Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 25-31 Ağustos haftası için olacak. Bakalım Akrep Burcu bu hafta, bu ayın son haftası nasıl geçiyor, neler öngörülür? Ve Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu niyet ettim. Herkese şifa olsun. Evet, bakalım arkadaşlar bu hafta sizin için nasıl geçiyor? Önce bakalım bu haftada önemli bir olaylar ne gibi gerçekleşebilir? Evet, öyle iki tane önemli bir olay alalım. İki tane. Kupa sekizlisi arkadaşlar. Kupa sekiz olaylar ne demek? Demek ki bu hafta bazı akrep burcu uzaklara gittiniz bir gün bak. Uzaklara gittiniz bir gün olabilir. Belki şehir dışı ya da yurt dışında gideceğinize bu hafta olabilir. Ya da bu bir değişim arkadaşlar. Bak bir ayrılık. Bak bu sizin yaşadığınız, şu an yaşadığınız hayatında bundan ayrılıyorsunuz. Başka şeyler aramaya gidiyorsunuz. Bu da bazıları için bir değişim gösteriyor. Bu hafta bazı akrep burcu bir besleme değişikliği yapman gerekebilir. Ya da mesela kötü alışkanlık varsa bunları hepsi arkadan bırakman gerekebilir. Gittiğiniz yer bak biraz sanki kutsal bir yolculuk, kutsal bir yerlere gideceğiniz bu hafta bazı akrep burcu. Birileri için arkadaşlar bu bak gideceğiniz yerler sizin için sanki manevi olarak daha değerli, o her şeyden daha değerli olacak. Ve bu da birileri için görüyorum ki manevi bir değişim arkadaşlar. Manevi bir değişim. Bu hafta itibarın bazı akrep burcular, ayrıca bekar olanlar varsa bu bekar hayatını geride bıraktığınızda ve burada artık evlilik planı yapmanızın zamanı geldi. Evlilik planı. Çünkü artık şu bekar hayatı artık sana bir şey nasıl memnun etmiyor seni. Evet ve bir yeni başlangıçlar. Şu an bak yaşadığınız hayatını geri doğru bırakıyorsunuz bu hafta ve bir yeni bir başlangıçlar, yeni başlangıçlar başlatabilmek için bir adım, bir eylemlerden bulunuyorsunuz. Ve burada ben size öyle söyleyeyim. Sanki bu yeni başlangıçlar yapabilmek için bak ilahi sistemle size bu konuda destek, sizi bu konuda nasıl olur? Ne derler ona?
Rıza değil de böyle destekleme enerji veriyor. Bu yeni başlangıçlar bir değişim için hazır olduğunuzdan sonra bak ve bu mecburi bir değişim senin için. Çünkü artık bu yaşadığın hayatı senin için boş olabilir ya da hiçbir anlam kılmıyor olabilir. Ve böyle bir değişimle ilahi sistemden bir destek alacaksın ve yeni başlangıçlar için adım atacaksın. Asa enerji ikinci olay ateş grubunda bir kişiliği olabilir. Yıkım. İlginç. Ben size öyle söyleyeyim, bir yıkım. Bu kule kartı bir değişim, ani bir değişim gösterir. Bak, Akrep burcu bu sende ilgili bak değişimler olabilir. Bak öyle bir enerji vardı. Biraz böyle bir hayatı, heyecan, sürekli bir heyecan aradığını, böyle bir istekleri peşine koştuğunu belki bir hayatın vardı. Ama bununla ilgili bak bir değişim, ani bir her şey değiştirecek ve tılsım kralı enerji veriyor. Ne demek? Aniden bazı sorumlulukları almaya karar verebilirsin ya bu hafta itibariyle daha sorumlu, daha sahip, nasıl diyeyim? Ve belki böyle bir iş hayatından böyle atılmaya karar vereceksin. Böyle böyle ateş enerji böyle hayatın estek gibi, rüzgar gibi yaşandı. Bunu aniden değişimlere bir iş hayatına atılmaya başlıyor bir Akrep burcu bu hafta itibaren bir değişim var ve başlangıçlar bak size için bu hafta ve ateş enerji ne demek? Daha çok sorumlu sahibi olacağınıza. Bu değişimler aniden hayatına girecek. Evet, devam ediyoruz. Akrep burcu bu hafta sağlık enerjiniz. Kılıç kızı biraz gerginsiniz bu hafta. Ufak tefek kılıç kızı sağlık ilgili ne olabilir? Sinir stresten dolayı bu sağlığı etkileyebilir. Öyle baş ağrısı olabilir, diş ağrısı, bir şey seni rahatsız ediyor. Diş ağrısı olabilir. Başka nedir? Ufak tefek böyle bir seni rahatsız edecek bir durum, onlara karşı uğraşmak gerekebilir. Şimdi kariyer, iş ilgili nasıl bir gelişmeler olur? Hayatta kalmak arkadaşlar, kilit var. Süreç, korku. Bak size öyle başarılı olabilmek için zihninizi sıfırlama zamanı geldi. İlerlemenizi engellen geçmişte gelen sorunlarla başa çıkmanız bir yolu bulun. Evet, bu hafta daha çok Akrep burcu seni engelleyen, geçmişten gelen bir sorunlardan uğraşmak gerekir.
Çünkü bu eski yükler, karma, başlangıçlar, bak bir şey başlangıç yapmak istiyorsan önce bir geçmişle gelen sorunlar önüne çöz, onları çöz. Ona çözüm için yolu bul. Ya da engesini bu en başlangıçlar yapabilmek için bir engeller var. Önce bu engelleri kaldır. Ve kilit diyor, bak bir kilit var diyor. İşte istediğin işi şu an diyor ulaşabilmek için ulaşabilir değil diyor. Şu an bir iş var istediğiniz, bir başlangıç yapmak istediğiniz ama şu an ulaşabilir değilsiniz diyor. Bu engelleri kaldırmak gerekir. Onun için arkadaşlar size uygun bir fırsat beklerken geçici bir pozisyona değerlendirebilir. Ama dedim ki bu kilit ne demek? Bir iş, kilitli bir iş var. İşte ulaşmak istediğiniz iş ama daha elinizde anahtar yok. Eliniz buna ulaşmak için elinizde daha fırsat yok. Çok hoşunuza gitmeyen bir işte çalışmak sorun değil. İleride yükselmenize yardımcı olacak deneyimler kazanıyorsunuz diyor. Unutmayın, başarı bir süreçtir. Başarısız korkunuzu üstesine gelin. Kendi başarınızı sabote etmeyin. Arzu ettiğiniz bolluğa ulaşmak için konfor alanınıza çıkmanız gerekir. Şu anki durumunuzu amacınıza giden bir araçtır. Yeni bir dünyaya yolculuk yapıyorsunuz. İlerledikçe keşifleri tadınıza çıkartın. Evet, şimdi bakalım Akrep Burcu özel hayatınıza dair nasıl bir gelişmeler olabilir? Ama kılıç sekizlisi. Ben size böyle söyleyeyim. Akrep Burcu bu hafta özel hayatınıza dair hiç gelişme, güzel gelişmeler yok. Buradan kılıç sekizlisi veriyor. Bu ne demek? Sanki bir kısıtlamalar içindesiniz. Biraz kendinize bir şey yapmak için özgüveniniz yok olabilir. Bir değişim var burada bak. Ölüm kartı, değişim, bitişler. Ve sanki bazı şeyler eline gelmiyorsun. Yani bir şey yapmak istiyorsun, değiştirmek istiyorsun, iyi olsun istiyorsun. Seni sıkan, seni daraltan bu bağları koparmak istiyorsun. Özgürlüğe kavuşmak istiyorsun ama şu an sanki ya imkanları yoktu ya da özgüveni yoktu. Bir şey bak, bir şey değiştirmek için özgüveni yoktu. Evet, kılıç üçlüsü bu hafta ayrıca dediğim gibi bazı öyle bir tartışma olabilir. Partneriyle, eşiyle kıskançlık yüzünden bu tartışmalar olabilir. İnan ki bu tartışma size hiçbir şey getirmiyor. Hatta ikinizi kaybettiriyor. Ne demek bu ilişki böyle zora sokabileceğinize bazı tartışmalar yüzünden, kıskançlıklar yüzünden. Onun için size bir şey kazandırmayacaksa böyle bir işe iddia içerisine girmeyin, bir tartışma içerisine girmeyin ki arkadaşlar. Çünkü bu da ikinizi kaybettirecek bir durum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Pazartesi dünya kartı bir tamamlama enerji veriyor. Pazartesi arkadaşlar neden bir şey sizin için dönem, bir şey sizin için sona erildi, bir tamamlama gerekir. Ve dünya kartı ne demek olabilir? Böyle bir perspektif doğru bir gün. Her şey bak bütün perspektifler ayağın altında olabilir bir gün. Bir şey yapmak istersen her türlü imkanlar olacak. Salı günü biraz böyle yalnızlık enerjin var senin. Yalnız kalmaya ihtiyacın var senin. Her şeyde bak aslında çok perspektifli bir insansın. Bak çok açık bir insansın ve her şey var ama buna sırtını dönüyorsunuz. Bütün dünyayı arkanda bırakıyorsun. Çünkü neden? Başka bir şey arayıştasın. Bakalım çarşamba ne gibi arayıştasın? Denge arayışındasın. Denge, huzur arayışındasın. Gösteriyor. Bunu bulacağınıza denge, huzur böyle bunu arıyorsunuz. Hayatında dengeli bir hayat, düzenli bir hayat istiyorsunuz. Bu bir ışık var burada. Ne demek bu hafta bunu bulabileceğinizi. Ama bazı değişim, bak atacağınız adımları sizin için bir denge, huzura denge ve uzun vadeli, bak bu attığınız adım da sizin için uzun vadeli bir adımlar olacak. Çarşamba günü öyle dengeli denge kurman gereken bir gün olabilir ve ılımlılık enerji yüksek olacak bir gün. Biriyle barışmak istiyorsan, birine bir şey ikna etmek, ikna kabiliyetiniz yüksek. Bunun için ihtiyacınız varsa kullanın çarşamba günü. Perşembe değnek sekizlisi, bak bu değnek sekizlisi haberler geldi bir gün ve böyle olaylar çok hızlı ilerleyecek bir gün olabilir ve bir şey yol, bu yolun olabilir, hava yoluyla bir yere gidiyorsunuz ya da böyle kısa uzun bir yollarınız olabilir. Cuma günü, Cuma bak değnek ası, değnek ası buradan çıktı, bir başlangıçlar görünüyor. Yeni bir kapılar açılmak üzerindesin. Bunlar açılmak için bir adım atmak gerekir arkadaşlar. Bu kapıda bak güneş ne demek, aydınlık, ışık bak. Burada bir ışık var. Bakar mısınız? Bir ışık. Bu kapısının için bir ışık olabilir. Ama bunun için bir adım atmak gerekir. Bir eylem yapmak gerekebilir. Cumartesi. Cumartesi Kılıç Prensi biraz gerginlik olabilir. Dediğim gibi buradan bazı böyle bir insanlar seni sinir edebilir. Seni böyle bazı ufak tefek sağlık sorunları seni rahatsız edebilir. Ve pazar günü imparator. Pazar günü toplayabileceğiniz bir gün. Her şeyi toplamanın zamanı geldi gibi gösteriyor. Kaostan uzaklaşmanın zamanı geldi. Bu da imparator ne demek? Düzen sever. Demek ki pazar günü bazı şeyler düzelmeniz gerekir.
Nerede kaos varsa. Ve imparatorluğun böyle baba ilgili durumlar olabilir. Eşinizle ilgili durumlar olabilir. Onlar aranızda bazı tartışmalar olabilir. Hafta sonları da. Evet arkadaşlar, bunu bugün ya da sen babası, senin çocuklarla ilgili bak bazı olaylar olabilir. Evet, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.